Terapistler de terapiye gider mi? Terapistlerin hiç sıkıntı yaşamadığını, mükemmel bir hayatları olduğunu düşünebilirsin. Hatta birkaç danışanım da terapi süreçlerindeyken arada şöyle bir şey söylemişlerdi. Ya hocam bence terapist olduğun için şanslısın, bence hiç sıkıntı yaşamıyorsundur, hayatın çok iyidir diye düşünüyorum şeklinde. Halbuki durum hiç de öyle değil. Bizler de insanız. Bizim de belli bir geçmişimiz var, bilinç dışımız var, mükemmel olmayan anne babalarımız var. Belli durumlar, krizler yaşayabiliyoruz hayatımızda, kontrolümüzde olmayan. Sahip olduğumuz belli eksikliklerimiz, kusurlarımız olabilir. Kendimizde geliştirmemiz, olgunlaştırmamız gereken noktalar tabii ki var. Tüm bunlardan dolayı tabii ki zorlandığımız noktalar olabiliyor. İşte bugün sana bir terapist olarak bizlerin bir terapi desteği almasının faydalı olabileceği noktalar neler, özellikle bize has, özel olabilecek noktalar nelerdir sorusunu cevaplandırmaya çalışacağım. Beni belki bir meslektaşım olarak dinliyor olabilirsin. Yani bu bir psikoloji öğrencisi olup hani bu alanda yetişen birisi olabilirsin. Yeni terapist olmuş birisi olabilirsin. Veya bir meslektaşım değil ama bu konuyu merak ediyor olabilirsin. O yüzden eğer bu kişiler arasına giriyorsan bugün anlatacaklarım ilgini çekecektir. Terzi kendi söküğünü dikemez derler ya. İşte bizim alanımızda da kendi söküğümüzü dikememek aslında ayıp bir şey değil. Destek almak aslında bu işin doğasında olan ve destek alan kişinin aslında yetersiz bir pozisyonda olmadığı, tam tersi sorumluluk sahibi güçlü bir pozisyonda olduğu bir konu aslında. Ki öyle değilmiş gibi bakılıyor ama aslında öyledir. Çünkü kendi hayatınla alakalı eğer bir uzmandan destek alıyorsan, bir terapiste başvurduysan bu şu anlama geliyor. Ben kendi hayatımda kendi mutluluğumun sorumluluğunu alıyorum. Bu konularda yapmam gerekenleri merak ediyorum. Kendimi daha iyi tanımak istiyorum ve kendimi tanıyıp kendimdeki belli kusurlarımı, eksiklerimi telafi etmek istiyorum. Ve hayatımdaki keşkelerin sayısını azaltmak istiyorum. Şu anda gözümden kaçan şeyler neyse bunları fark etmek, bunları çözümlemek istiyorum. İlişkilerimde daha verimli, daha etkin, daha yeterli olmak istiyorum. Şimdi bu ihtiyaçlar bir yetersizlik midir? Yani ayıplanacak bir şey midir? Hayır. Ve öyle bir şey ki ben bunların sorumluluğunu alıyorum ve bu konuyu da en verimli şekilde yerine getirebilmek için bir destek almak istiyorum demektir aslında terapiye gitmek. Terapiye gitmenin aslında birçok faydası var. İşte farkındalığını artırmak, ileride karşılaşabileceğin durumlara karşı hazırlıklı olmak, kendini olgunlaştırmak, belli becerilerini geliştirmek gibi.
Bunlarla alakalı eğer terapinin faydalarını merak ediyorsan bu arada bir dipnot vereyim. Daha önce 10 tane videodan oluşan bir video dizisi hazırlamıştım. Psikoterapinin faydaları diye. Ne gibi faydaları olduğunu daha detaylı öğrenmek için bu video dizisini izleyebilirsin. Peki bu terapinin faydalarının ötesinde biz kendimiz için özellikle terapist olarak bize has belli nedenleri olabilir mi? Yani terapistlerin terapiye gitmesini gerektiren belli özel nedenler olabilir mi diye soracak olursam bunları birkaç madde üzerinden anlatabilirim. Bunlardan bir tanesi sahip olduğumuz bilgileri özümsemek için. Sonuç olarak şimdi psikolojiyle ilgili, ilişkilerle ilgili, hayatla ilgili birçok insana göre tabii ki bilgi birikimimiz biraz daha fazla olabiliyor. Yani sonuç olarak insan psikolojisiyle alakalı bir uzmanlık eğitimi alıyoruz. Ama bu bilgileri almak, bu bilgilere ben sahibim ve hayatımda uygulayabiliyorum anlamına gelmiyor açıkçası. Çünkü bunları zihinsel bir bilgi olarak alıyoruz. Ve bu zihinsel bilgiyi duygularımızla da harmanlayıp güncel hayatımıza aktarabilme konusunda bizim formal eğitimimiz aslında bize doğrudan bir şey sağlamıyor. Dolayısıyla sahip olduğumuz bilgileri bir başkasına öğretip ona destek olabiliyorken kendi hayatımızda aynı şekilde destek olamayabiliriz. Çünkü bunlar farklı şeyler. Dolayısıyla bir terapistin terapiye gitmesinin faydalı olabileceği şeylerden biri de sahip olduğu bilgileri daha verimli ve sağlıklı bir şekilde özümseyebilmesini sağlamak içindir. Bir terapistin terapi desteği almasının önemli nedenlerinden bir tanesi de yaşam kalitesiyle alakalı aslında belli kısıtlılıklar varsa buraları çözümlemek içindir. Terapistlik kolay bir iş değil. Duygusal olarak gerçekten yorucu ve tüketici bir iş olabiliyor. Her ne kadar anlamlı bir tarafı olsa da bu işin yapılmasının kendi içinde, iç dinamiklerinde belli zorluklar olabiliyor tabii ki. Bu işi yapabilmek için gerçekten o anda tamamen şimdiki anda kalabilmek, danışanın bize söylediği her şeye kelimesi kelimesine dikkat edebilmek, hem onu bir taraftan etkili bir şekilde dinleyip hem de bir taraftan ona yardımcı olabilecek noktaları düşünmek lazım. Şimdi tüm bunları yapabilmek büyük bir zihinsel enerji, büyük bir çaba gerektiriyor o anda. Çünkü yaptığımız şey bir sohbet değil aslında. Belli bir amaca göre aslında belli özel niteliklerle birlikte dinliyoruz ve buna göre belli müdahalelerde bulunuyoruz. Şimdi tüm bunları yapabilmek için gerekli olan enerji düzeyinin yüksek olması lazım. Eğer ki bir terapist kendi hayatında, ilişkilerinde, evliliğinde, arkadaş ilişkilerinde ya da kendi iç dünyasında geçmişiyle alakalı veya ailesiyle alakalı belli sorunlar yaşıyorsa, kendini yetersiz görüyorsa, değersiz görüyorsa, belki geçmişiyle alakalı suçluluk duyduğu, bilinç dışı düzeyde belli rahatsızlıkları, sıkıntıları varsa bu aslında hayat kalitesini doğrudan kısıtlayacaktır. Yaşam kalitesi de verimsiz, kısıtlı olan, dengeli bir yaşamı olmayan bir terapist de tabii ki enerji düzeyi bundan doğrudan etkileneceği için bir terapist olarak danışanının karşısında da yeterince verimli şekilde yaklaşamayacaktır. Ve eğer bu şekilde çalışmaya devam ederse de bir noktadan sonra tükenmişlik sendromu içine girebilir ve bu işi yapmak gerçekten zor hale gelebilir. Böyle bir durumun oluşmaması için de terapistin aslında bu konulara uyanık olup gerektiğinde destek alması, kendi hayatıyla alakalı bazı sorunlarını çözümlemesi gerekir. Terapist olarak bir terapistten destek almamızı gerektiren önemli nedenlerden biri de kendi bilinç dışımızdaki belli şeyleri fark etmek aslında. Yani kendimizi daha iyi tanıyabilmek. Bunu sadece teorik bilgilerimizle kendi içimize dönüp yapmamız o kadar kolay bir şey değil. Çünkü doğrudan baktığımızda kendimizde göremediğimiz, ulaşamadığımız bilinç dışımızda belli noktalar olabilir. Ve eğer bu noktaların yeterince farkında olmazsak bu sadece kendi hayat kalitemizi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda danışanla kurduğumuz terapi ilişkisinin verimliliğini de azaltabiliyor. Karşı aktarım dediğimiz mesela bir kavram var. Kendi yaşadığımız duyguları, ilişki dinamiklerimizi, bilinç dışımızı karşımızdaki danışanımıza aktarmak aslında. Yani o duyguları karşı tarafta görmek. Mesela bir örnek verecek olursam, diyelim ki bir terapist düşünelim. Sevgi ile başarı arasında bir içsel çatışması var. Yani bilinç dışında öyle bir kalıbı var ki ben sevilebilir olmak için, onaylanabilmek için başarılı olmalıyım, yeterli olmalıyım, eleştirilmemeliyim, yargılanmamalıyım gibi bir kalıbı olduğunu düşünelim bilinç dışı düzeyde. Kendi ailesinde böyle öğrenmiş. Şimdi bu kalıbı da daha sonraki zamanlarda eğer işleyip sindirmediyse, çözümlemediyse, bu kalıbı esnetmediyse o zaman danışanından gelebilecek en ufak bir eleştiri, mesela bu eleştiri şey de olabilir. Ben pek fayda sağlayamıyorum, iyi hissetmiyorum, geçen haftada kötüydüm, şu anda da kötüyüm gibi bir şey duyduğu anda o zaman paralize olabilir terapist iç dünyasında. Bunu dışarıya çok yansıtmasa da iç dünyasında eyvah şimdi ben yetersiz birisi olacağım, başarısız bir terapist olacağım şeklinde senaryolar kurmaya başlayabilir belki.
O yüzden de tabii böyle bir karşı aktarım olduğunda o zaman danışan neden böyle bir sıkıntı yaşıyor, bunu analiz edelim, işleyelim konusunda ona yaklaşımında aslında belki zorlanabilir. Bazı noktalara kör kalabilir. Duygusal olarak o an, şimdiki anda kalmakta zorlanabilir ve o zaman tabii ki bu da terapi verimliliğini düşürebilir. Ki bu çok çok önemli bir noktadır. Karşı aktarımı işlemek için bir terapi desteği almak. Mesela psikanalitik terapi yaklaşımında Sigmund Freud'un öncülük ettiği, mesela orada terapi almak zorunludur terapist olabilmek için o yaklaşımı kullanan kişilerde. Çünkü aktarım, karşı aktarım denilen şey burada aslında terapide çok sık kullanılan bir konudur. Ve bu konuda sıkıntı yaşayan bir terapist tabii ki bu yaklaşımı da uygulayamaz. Özetle bilinç dışındaki belli etkenleri fark etme ihtiyacıyla da bir terapist başka bir terapistten destek alabilir. Bunu daha verimli hale getirmek için. Bir terapistin başka bir terapistten destek almasının aslında sağlayabileceği önemli faydalardan bir tanesi de danışan olmanın nasıl bir şey olduğunu deneyimleme fırsatı vermesi aslında. Şimdi danışan olmanın kendi içindeki dinamikleri teorik olarak bilsek de danışan olmanın nasıl bir şey olduğunu, nasıl hissettirdiğini, bir başkasından destek almanın neleri tetikleyebileceği içimizde, bu konularla ilgili aslında belli yaşantılara sahip olmak bir terapist olarak birçok avantaj, birçok fayda sağlayabiliyor. O yüzden de diğer saydığım nedenlerle birlikte bir bonus olarak aslında terapistin terapistten destek almasının bu şekilde getireceği bir avantaj da vardır. Böylece aslında terapist kendi terapi süreçlerinde daha verimli şekilde danışanlarına yardımcı olabiliyor. Bu açıdan baktığımızda az önceki saydığım nedenlerle de birlikte terapistin kendisinin böyle bir destek alması hem kendi hayat kalitesini artırmak açısından, kendi iyilik halini artırmak açısından belli avantajlara sahip, hem de danışanlarına yardımcı olabilmesi, daha verimli ve etkili bir destek sağlayabilmesi açısından çok önemli bir gereklilik aslında. Ben kendimden bahsedecek olursam mesela özgüven ve ilişkilerle alakalı özellikle daha önceki yıllarda 1-1,5 yıl kadar haftalık olarak düzenli terapi desteği almıştım. Bu hem kendi hayat kalitemi artırması açısından hem de danışanlarıma yaklaşım açısından gerçekten benim için bir dönüm noktası olmuştu.
Açıkçası çevremdeki bildiğim, tanıdığım birçok arkadaşım, meslektaşım da kendileri de terapi desteği almışlardır. Ve terapi desteği alan terapistlerin danışanlarına yaklaşımlarında daha verimli ve sağlıklı bir şekilde süreci yönetebildiklerini de biliyoruz. Bazı terapi yaklaşımları, mesela psikanalitik terapi gibi, terapist olabilmenin bir koşulu olarak terapist adaylarının kendisinin de terapi sürecinden geçmesini mesela zorunlu kılarlar. Tabii genel olarak şu anda diğer birçok terapi yaklaşımı için böyle bir zorunluluk yok. Bu tercihe bırakılabiliyor. Ama açıkçası benim kişisel fikrim, terapist olmak isteyen herkesin öncelikle kendilerinin bir terapi sürecinden geçmelerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Ve daha sonraki süreçlerde de ihtiyaç duydukça böyle bir destek alınabilir. Uzun lafın kısası, terapistler de ihtiyaç duyulunca terapi desteği alabiliyorlar. Ve ihtiyacın da ötesinde aslında verimliliklerini artırabilmek için terapi desteği alabiliyorlar. Konuyla ilgili görüşlerini, aklına takılan soruları aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.